Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Visual Basic'te nasıl lisans yapılacağını göstereceğim. Yani <clears throat> bazı programlarda, örneğin antivirüs programlarında bir 30 günlük deneme süreniz olur. 30 gün olduktan sonra bir lisans girmek zorunda kalırsınız. Lisans girdikten sonra aktif et dersiniz. Ama yani bunu yapan aslında oluyor, yapılıyor bu, kolay. Ama bazı arkadaşlarımız şöyle bir soru soruyor. Acaba diyor, bir text box'a birden fazla lisans girebilir miyiz yani? Diyelim bunun lisansı 1 2 3 4, aktif et dedin, lisans kaydoldu. Biz buraya 1 2 yazarsak da kaydolsun, yani aktif olsun gibi. Arkadaşlar, bunun için hiç aklınıza else if yapısı gelmeyebilir, yani else if yapısı gelmeyebilir. <clears throat> Onunla yapılıyor arkadaşlar bu. Örneğin başlayalım. Diyoruz ki eğer text box 1'deki yazı eşittir lisansımız 1 2 4 5 6 olsun ise msg box şeklinde lisans aktif edildi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu birinci lisansımız. Peki biz ikinci lisansı nasıl koyacağız? Böyle şunu yapıştırıyoruz. Buraya else if yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Buraya da lisansımız 1 2 3 4 olsun bu sefer. Eğer bunun ikisinden biri de değilse, yani sona ilk başta if ile başlıyoruz. Lisans eklerken else if koyuyoruz. Bitirdiğimizde de else ile bitiriyoruz ve diyoruz ki msg box lisans yanlış. Arkadaşlar, burada ne demek istiyor? Eğer textbox 1'deki yazı 1 4 5 6 ise mesaj kutusunda lisans aktif edildi yazsın. Değilse eğer, hani değilse eğer textbox 1'deki yazı 1 2 3 ise msg box lisans aktif edildi, yani değilse eğer bu sefer 1 2 3 ise lisans aktif edildi yazsın. Eğer ikisinden biri de değilse lisans yanlış yazsın. Bu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ilk olarak ben buraya 1 2 3 4 5 6 yazdım. Aktif et dedim. Gördüğünüz gibi lisans aktif edildi. Bu sefer 1 2 3 yazdım. Gördüğünüz gibi yine lisans aktif edildi. Bu sefer 1 4 5 6 7 8 öyle 9 yazdım. Lisans yanlış dedi. Gördüğünüz gibi birden fazla lisans yazabilirsiniz böylece. Arkadaşlar, eğitim videoları kısa oluyor ama olsun. Yani hem kısa ve öz olduğu için iyidir.
Arkadaşlar, zaten her videomda altta kodları paylaşırken kendi forumuma koyuyorum kodları ve kendi forumumu koyuyorum. Niye bunu yapıyorum? Zaten bildiğiniz gibi yeni açtım forumu, zaten belli oluyordur. Üye sayısını arttırmak istiyorum. Beni oradan takip edebilirsiniz. Videolar orada işte, orada da var. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.